Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün <laughs> hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çekmeyi en sevdiğim video, yani oda turu çekeceğim. Hadi o zaman videomuza geçelim. İlk olarak her zamanki bu odamın kapısından başlıyorum. Burada çok sevdiğim tövbe desem bir şey asılı. Burada Bloom'un sticker'ı, burada Bloom'un kabartma sticker'ı. Burada Happy New Year yazıyor. Burada dualar falan annemin. Burada çantam var. Mini çanta, sırt çantası işte. Burada Elsa'lı şeylik, plastik mi deniyor, ne deniyor bilmiyorum. Hani tatile falan. O zaman buraya hemen şuradan <laughs> buraya geçelim. Burada böyle iki tane büyük oyuncağım var. Bunu bir kez arkadaşımla rezil edip boyadık. Çıkabildiği kadar çıktı böyle. Bunun boyu yaklaşık, yani ne kadar desem bilmiyorum. Dolabın şurasına falan geliyordu. Dolabın tam burasına kadar geliyor. Şu ışığa kadar geliyor boyu. Ayaklarını arkaya teptim. Şu ayak böyle görünüyor ayakları ama öyle değil. Uzun ayağı teptim arkaya. Bu şey yok yani tepmeseydim buraya kadar geliyordu, giremeyecektim. Boyayı da çok seviyorum. O zaman hemen çalışma masasına geçelim. Çalışma masam burada eskiden kuzenlerim geldiğinde bunları yapıştırmıştık. Şunu ben boyamıştım. Bu şekilde. Annemin çantası burada. Burada benim sandalyem. Burada klavyelik. Bu arada kusura bakmayın arkadaşlar. Burada ilk annem koymuştu bir önceki videoda. Yani bir önceki video derken az önce bu videonun birkaç tane çektim. İlk çektiğimde koydu. Burada şöyle. Burada sesim kısık arkadaşlar, kusura bakmayın. Kalem, renk kalem. Tüylü, çok güzel. Burada böyle bir tane ayıcığım var. Gülmekten ter döküyor. Burada Karlar Ülkesi boyutlu öyküler. Bunu arkadaşım verdi. Burada K-pop'a hasta olduğum için K-pop Fan Kulüp özel 2020'nin dergisi var elimde. Ve bunu çok seviyorum. Yaklaşık 10 tane falan K-pop dergim olduğunu düşünüyorum. Bunu çok seviyorum yani. Biri odasını verse bunu vermeye kıyamam yani, o kadar seviyorum. Şu derginin içini ben yapmıştım böyle. Burada yani kısacası defterler, dergiler vesaire var. Burası en hafif noktam, en sevdiğim yer. Aa, burada Brawl Stars şeyleri. Arkadaşlar bu arada videonun sonunda bir duyurum var. Bak burada da ikinci K-pop dergim. Böyle dergiler. Arkadaşlar bu dergileri yarın ya da bugün tanıtacağım. Özellikle BLACKPİNK var. Blackpink'e bayılıyorum. Söz konusu açılmasın 9 saat konuşurum BLACKPINK'ten. Özellikle Jisoo'dan. Bayılıyorum.
Yani bilmiyorum, BLACKPİNK oda turu diye yazanlar vardır belki Blink'ler. Veya bunu Instagram'a da koyabilirim bu videoyu. İnşallah Yusuf görür. Ay göremiyorum. Burada kağıt, burada Japonca, İngilizce ve Korece yazılar vardı. Şurada sticker koleksiyonu. Eskiden <laughs> okullar kapanmadan önce arkadaşım yapmıştı. Burada lamba. Ders çalışma lamba. Ne diyor adı? Ne diyor? Konuşamıyorum oyun. Burası gerçekten bir BLACKPİNK kısmı gibi derim. Burada Blackpink'li cüzdanım var. Bunu biriktirdiğim paraları ne zaman çıksam yanıma her gün bir 30 lira alıyorum. Bir şeyler alırım diye. İçi çok büyük. Burada Blackpink'in fotoğrafı var. The Dodo'dan. Bu da böyle LOL ödev defteri. Bir de Twice'ın not defteri var. Not defterine yaza yaza ne yazmışım? Sadece BTS'e, Blackpink'e falan not yazmışım. Sınıftan esmişti. Sınıfta bir İngiliz bir, yani Amerikalı bir arkadaşınız olsa ne yazardınızdan esti bana da. Böyle bir mikrofonum var. Bayılıyorum. Bu tanıttığım her şeyle video çekebilirim. Bu şekilde. Good night. Harley Quinn sopası. Margot Robbie'nin. Böyle kalem. Margot Robbie. Klavye. Ay klavye diyorum. Mouse. Ama fare diyor kuzenim. Bu arada dışarıdan ses geliyor galiba, çocuklar çıkıyor. Bu şekilde. Pompon, ben yanaklarımı şey yapıyorum, bundan elletiyorum. Burada böyle bir sandalye oturak. İçinde küpelerim var. 1 milyon tane küpe var. Şu altta açılmamış bir küpe var. Mucize Doktor'a kayıt olmuştum. Gidecektim virüs gelmeseydim. Nazlı'ya satın almıştım. <laughs> Harley Quinn şeyim. Bayılıyorum. Çok seviyorum. Harley Quinn not defteri. Margot Robbie Harley Quinn. En sevdiğim şeylerden biri daha. Make Penny Manicures. Bu şeyin içine bir dakika su dolduruyorsunuz ve bunu suyla boyuyorsunuz bunları. Bu şekilde. Çok güzel oluyor. Bayılıyorum. Onunla da bir video çekeceğim. Çok büyük ihtimal. Çalışma masam bitti diyemem. Burada Blackpink'li şeyler. Brawl Stars, Rose, ne bileyim Harley Quinn fotoğraflar işte. <laughs> Hıçkırık tuttum. Hep tuttuğu için hiç alıştım. Kitaplarım, kalem, parfümler falan var. Anne bugün beni hıçkırık tutuyor birinci kez. Şurada bir melek var. Şurada ev, minyatür ev. Şurada kalem kutular, kumbara. O kumbarada galiba yaklaşık 200 lira vardı. Burası defterler. Okul defterleri, okul kitapları falan. En kullandığım kalem kutular falan var. Şunu da sınıfta yapmıştık okulda.
Müzik şeyi, müzik dersinde. Sulu boya kabı vesaire. Evet, çalışma masam arkadaşlar bitti. Şurada bir olaf var. Ponçik. Bir yanda böyle bir araba. Starlile konuşamıyor. Pili bittik. Ama alacağız. Aldığım bebeğin özel hediye kanadı bana. Basketbol potası çok seviyorum. En son dereceye gelirdik çünkü gerçekten boyum çok uzun. Evet. Şimdi makyaj masası mı desem ne desem bilmiyorum. Burada ben buradayım. Merhaba. Başlayalım. LOL E O, E O, E O L G bugün konuşamıyorum. Cosmic No, Cosmic Queen, Cosmic Nova. İsmini bilmiyorum. Kokoş bir kız. Bu şekilde. Bu bebeklerin çoğu zaten en sevdiğim bebeklerim serisinde. Bu şekilde. Burada LOL'lerimin, burada kıyafetler, burada kıyafet derken bebeklerin kıyafetleri. Tabii ki de bunu değil. Pet LOL'ler çok fazla. Bunun gözlüğü. Minik masa. Bunu kuzenime <laughs> vermiştim. Bir kez kuzenim kelebeği öldürdü. O yüzden ona hiç dokunmuyorum. Hala şuraya pisliği kalmış. Jokerli bardak altları, çay altlıkları. Winx Bloom Meet X'in şeyi. Tutu kalpli. Bunu çok eskiden, bayağı eskiden almıştık. 2015 miydi neydi bilmiyorum. Burada bir tane büyük valiz yaptığım şey. Burada kutum. İçini açıyorum. Bir dakika. Açtım. Burada karne aldığımızdaki fotoğrafım bayağı küçükmüşüm. Burada Blackpink'li rozetler. Şu şekilde. Blackpink'in 1000 tane rozeti var. Rejisom. Lisa falan böyle. Bu Twice'tan bir galiba, bilmiyorum. Fotoğrafı koyayım. Şöyle. Baykuşlu. Dolap, Barbie dolap. Bunun içinde birkaç lol var. Tablet tutacağım. Tableti böyle asılıyorum buraya. Arasına. Ve altın çekmeceler. Arkadaşlar bu arada dediğim bebekler bütün bebekler değil. Bu işte bu şekilde. Bunları biliyorsunuz şu şekilde. Bebeklerimi biliyorsunuz siz. Video tanıtmıştım. Buraya en sevdiğim bebekleri dizdim. Yani orta. Çok sevmediklerim şu sepette. Bir altına bakıyorum. Çoraplar var. Burada bikiniler, mayolar, şapkalar, eldivenler falan var. Kışlık ya da böyle tatillik diyelim. En alt açıyorum ayağımla. Tokalar, boyunlu, kafa şey, bandana vesaire. Kapatıyorum.
Yatağım. Canım yatağım. Her gün bir saatte zor kalktım yatağım. Çok rahat, çok büyük gerçekten yani. İki kişi birden sığar buraya. Bu şekilde. Şurada şey var. Pıs. Ay çıkmıyor. Burada böyle göz bandım. No. Madalya okuldan. Kulaklıklar vesaire. Yatağımı tanıttım. Burada da hep hazırlıyorum. Hani şey ne bileyim terledim, ıslattım üstümü. Garanti olsun diye şu ikisini ismini unuttum, almıştım. Buraya koymak için. Burada minyatür pony evi var. En yani her şeyden çok özel olan şeyim arkadaşlık bileziğim. Bu şekilde. Eslem Yıldırım diye bir arkadaşım, onun da kanalı var. Onunla arkadaşlık bileziği aldık. Arkadaşlar bunu çıkarınca bu arada bunun etkisi bozulmuyor. Cidden de arkadaşlık bileziği. Bunu ıslatmanız dışında ne yapsanız hiç bozulmaz arkadaşlık ve kesseniz de bozuluyor. Altı üstü böyle işte. Burada satranç var. Burada işte bebekler demek dediklerim. Son eşya olarak dolabım var. Askı. Askıyı buraya atıyorum. Dolabım. Nerede kadar? Burada Rose Blackpink'ten ve Rose'yi koydum. Yapıştırdım. Jisoo'yu koydum. Lisa'yı koydum. Ve Jennie'yi koydum. Burada Rose'nin sahne ismiymiş Rose. Niye sahne ismi kullanıyorsun sen? Evet. Dolabımın içi. Ah, şurada perde. Kilitle açıyorum elimi. Yastıklar, elbiseler, yelekler. Altlar, bir sürü. Evet. Şurada şey yok. Ders. Ah, yırtıldı. Olamaz. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bugün sizlere oda turumu tanıttım. Ama şurayı tanıtmayı unutmuş olabilirim. Ayağımla açacağım. Çığlık maskesi. Minik loller, büyük loller, işte böyle. Arkadaşlar bu videoda işte odamı tanıttım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Burada arkadaşlar duyurumu hatta yapabilirim. Çünkü duyuru yapacaktım. Arkadaşlar bu videodan sonra gelecek olan video yani K-pop poster tanıtımı videosuna da izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.